Ben sadece seni sevdim. Ben seni karanlıkta buldum da sevdim. İçindeki acıyı paylaşmak için sevdim. Yaşadığın kaderi paylaşmak için sevdim. Ben seni derdine ortak olmak için, her kalp atışında içimde hissetmek için sevdim. Yüreğime yakışan tek insan olduğun için sevdim. Ben senin gözlerinde mutluluğun resmini çizebilmek için sevdim. Göz bebeklerime her baktığında kendini görebilmen için sevdim. Ben seni damarlarımda kan yerine sen dolaş diye sevdim. Ben senin yalnızlığın ile yalnızlığıma geldiğin için sevdim. Kimsenin iyi gelmediği yerden geldiğin için sevdim. Sevgin hafızama nakış edildiği için sevdim. Allah'tan dilediğim tek duam olduğun için sevdim.